Evet arkadaşlar, şöyle bunu koyalım. <laughs> Biraz tatlı tuzlu karışık bir sohbet olacak. Motorcu, motorsuz motorcunun motorcu ceketi bir başka oluyor biliyorsunuz mu? Onu da şöyle koyalım. Bu arada iyi cekettir ha. Satayım size. <laughs> Artık benim bir süre bir işime yaramayacak gibi duruyor. Aa, evet arkadaşlar, başlıktan da görebileceğiniz gibi başarıyla motorumu çaldırdım. Üzerinden iki gün geçti. Ee, polise herhangi bir haber yok. Evet. Girişimiz böyle biraz vurucu bir giriş olsun istedim. <laughs> Güldüğüme bakmayın, içim kan ağlıyor. Ya çok da elimden gelen bir şey olmadığı için açıkçası birazcık salmaya çalışıyorum diyeyim. Öyle içim kan ağlıyordan ziyade. Ne oldu? Şimdi size birazcık onu anlatacağım. Ne zaman oldu? Nasıl oldu? Ben bu bilgileri nereden öğrendim? Hollanda motorunuz çalınırsa ne yapmanız lazım? Umarım gelirsiniz, motor alırsınız ve çaldırmazsınız. Yani umarım bu videoyu izlemek zorunda kalmazsınız. Birazcık hem çaldırınca ne, ne olacak, ne yapmanız gerekiyor niteliğinde bir rehber olacak. Hem de çaldırmamak için ne yapmanız gerekiyor Hollanda'da dahi olsa. Ve ben neden yapmadım onları, neden böyle davrandım, onlardan bahsettiğim bir böyle hem rehber hem de böyle iç dökme, sohbet tadında bir video olacak. Onun dışında hayatla ilgili çok fazla güncelleme var. Uzun zamandır yoktum ama onları videoyu sıkıştırmayacağım. Motor özelinde bir şey yapacağım. Bir sonraki videoyu uzatmayı düşünmüyorum zaten. Tak tak arka arkaya gelmeyi düşünüyorum. Belli bir kitleye ulaşırsak çünkü yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. O da bambaşka bir konu. Dönelim motora. Şimdi özellikle öncelikle motorum neydi? Şuradaki kartlarda bir yerde video çıktı. Oralardan bakabilirsiniz. Ee, oradan görebilirsiniz ne olduğunu. Kawasaki Z dokuz yüz merak edenler için. Burada yaklaşık iki bin yirmi iki model. Yaklaşık on bir buçuk on iki bin euroya satın aldım. on sekiz bin kilometredeydi. Ee, en son satış fiyatı şu an benim için sanırım satsam sekiz sekiz buçuğa falan satabilirdim. İşin acı yanı kredi çekmiştim. yirmi dört yirmi üç ayı kalmış kredinin. Aa, aylık üç yüz altmış euro. Yani bir yedi sekiz bin euro daha borcu var. Yani durumlar böyle. Şimdi hemen her şeyi en başa alıyoruz. Ne oldu? Öncelikle bakalım motoru nereden kaldırıp götürdüler. Arkadaşlar şimdi burası da bakın hırsız şimdi. Şurası benim camım, yola bakan yer, tamam mı? Motor nerede duruyordu biliyor musunuz? Tam olarak bildiğiniz şuraya park edilmiş halde duruyordu. Yani tam olarak bakın. Şurada duruyordu motor. Hatta şurada hala izleri olabilir. Şuradaki bakın. Şu beyaz yeri görüyor musunuz? Bakın şu. Oraya ayaklı da, ayaklığı denk geliyordu işte motorun. Bahsettiğim oluyor. Ofiste çalışıyorum dedim de burası benim salonum. Bak böyle çok ev turu olması işi yapmayacağım. Ofis dediğim de burası. Yani nedir? Burada oturuyorum. Motoru gece buradan götürmüşler. Bu şey perde falan açık. Burada ben öğlene kadar çalışıyorum ve burada motor olmadığını fark etmiyorum. Motorun hani brandası şuradan şöyle görünüyor normalde şu kadarı falan. Ee, böyle diğer tarafa geri dönüyoruz ayrıntılar için arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Şimdi olay mahallini gördünüz. Büyük ihtimal ben sizi kamerayla gezdirdim geldim. Şimdi olay mahallinde olay nasıl oluyor? Şimdi ben sabah kalkıyorum. Orada gördüğünüz ofis, ofise geçiyorum. İşte yatak odam bu taraf. Şurada hemen gördüğünüz yer zaten. Ofise geçtikten sonra çalışmaya başlıyorum. Bahçeye çıkıyorum, kahve içiyorum. İşte gölgeyle biraz konuşuyoruz falan. Konuşuyorum. Keşke konuşabilsek. <laughs> Gölge köpeğimin adı bu arada. Neyse gölgeyle birazcık oynuyoruz vesaire. Sonra ben çalışıyorum. üç dört saat mesai yapıyorum. Öğle arası oluyor. Kalkıyorum, mutfağa giriyorum, kahvaltımı hazırlıyorum. Ondan sonra yemek yiyorum. Ondan sonra diyorum ki ha gölgenin biraz canı sıkıldı, bir yürüyüşe çıkalım. Sonra ben tasmasını takıyorum, giydiriyorum, anahtarları alıyorum, yürüyüşe çıkıyorum. Kapıdan sola dönüyorum. Daha motoru koyduğum yere bak, daha farkında değilim çalındığının. Öğlen saat on iki çeyrek suları bu, cuma günü. Ondan sonra ben yürümeye başlıyorum. Bu birkaç ev yanında bir tane komşu iniyor aşağı. Ya diyor ki abi diyor dün gece böyle bir sesler oldu sokakta. Sen bir şey gördün mü? Duydun mu? Ben de o gece çok yorgun uyudum. Normalde ağır uyuyan biriyim. O gece daha böyle yani söylemesi şey, söylemesi tuhaf hissettiriyor. Böyle şey gibi, ölü gibi uyumuşum yani. Ondan sonra işte ben diyorum yok abi ben bir şey duymadım ya falan filanım ben hala. Böyle hani beni salsa da gölgeyle yürüsem falan kafasındayım ben neredeyse hatta. Abi işte şöyle böyle sonra ben arkama bir dönüyorum. Hani neden o an döndüm yine farkında değilim. Bir dönüyorum motor yok. Yani başından aşağı kaynar sular dökülmek deyimini sanırım bu kadar böyle canlı canlı yaşadığım, buram buram hissettiğim anlardan bir tanesiydi. Neyse ondan sonra dönüyorum yok. Hiç ben olayın yorumlamadan sadece olayları aktaracağım önce. Yorumlama kısmına sonra geçeceğiz bunun muhabbetine. Ondan sonra yok motor. Tabii ben çıldırıyorum önce. Biraz çı-, çığlık da değil de bağırış, küfürler, hakaretler bir şeyler. Türkçe, İngilizce karışık küfürler. Hani onlar da dahil olsun. Çok sinirli olduğunu <laughs> farkında olsunlar. Ama böyle ağız dolusu küfürce, böyle küfürce, ağız dolusu Türkçe küfür etmeye başlıyorum. Tatmin olamıyorum İngilizce küfürle çünkü. Yani fuck you falan. Aa, fuck you, fuck me. Olmuyor, olmuyor, yetmiyor falan. Konuşuyoruz. Sonra diyorum tabii ben abi benim ne yapmam lazım, ne etmem lazım. Polis arayacaksın. Sonra aramadan hemen önce ona sormaya başlıyorum. Abi diyorum hani sen gördüm diyorsun bilmem ne. Nedir? Ne gördün? Ne kadarını gördün? Yalvarırım bir tane fotoğraf video var falan de diyorum. Neyse o diyor ki yok mu fotoğraf video falan. Abi diyorum plaka var mı? Yok. Sonra diyorum e sen bildiğin kadarını anlat. Sonra başlıyor anlatmaya. İşte bizim evlerimiz arasında iki üç, iki üç ev falan var. Zaten bitişik hepsi birbirine. Neyse başlıyor. Ondan sonra diyor ki abi işte ben bir, bir elli, bir elli iki sularında dedi adam. Saati o kadar net hatırlıyor. Herhalde bir şeyler görünüyor şüphelenince saate bakmış o zaman için. Ya duştan çıktım diyor. Takır tukur bir sesler bir şeyler duydum. Bir cama gittim diyor. Ama tabii böyle bir nispeten karanlık da olduğu için çok bir şey de göremedim diyor. Yani ama böyle iki üç tane adamın böyle Hollywood filmlerinde vardır böyle siyah bir tane araba, şuraya bir yere fotoğrafını koyarım. Öyle bir şeyin içine hani adamı koyarlar da kaçırırlar falan. Onun gibi bir şeye insanlar bir şey yüklediğini gördüm falan diyor. Ama şimdi arkadaşlar saat üç buçuk dört falan da olmadığı için sanırım hani birileri bir şey taşıyor. Bir şeyin yerini değiştiriyor. Belediye falan. O, ya bilmiyorum, bir sürü şey düşünmüş olabilir. Onu diyor anlatıyor falan filan.
Ondan sonra işte bilgileri veriyor. Abi işte siyah koyu gri bir kamyonetti. iki üç kişi vardı. Ee, işte bir şeye bir şeyler yüklüyorlardı falan filan. Tabi bunları ben öğrendikten sonra ne yapmam lazım? İşte direkt dokuz yüz on bir miydi burada? yüz on iki. yüz on iki idi galiba. Genel işte emergency hotline. Artık acil çağrı merkezi gibi bir şey. Neyse onu arıyorum ben de. Diyorum ki böyle böyle aracım çalındı. Ne yapmam lazım? Yalvarırım biri bir şey yapsın. Polis gönderin, bir şey yapın falan filan. Ondan sonra onlar diyor ki yeni mi çalındı? Yok diyorum, gece çalınmış. İşte o saatlerde öğlen vakitleri tabii bunlar. Sonra diyor ki biz seni çalıntı araçlar bürosuna yönlendireceğiz. Rapor dolduracaksın. Sonra neyse yönlendiriyorlar. Çalıntı araçlar bürosunun numarasını o yüz on ikiden alıyorsunuz. Bu aynı zamanda rehber muhabbeti bu arada. Umarım ihtiyacınız olmaz hiç böyle bir şeye. Bunu zaten ben pinlemiş olurum videoda. Ondan sonra oraya yönlendiriyor. Bir tane işte kadın açtı. Dedik işte böyle böyle işte İngilizce biliyor musunuz? Biliyor, işte biliyorum, biliyorum diye cevap verdi falan filan. Ben anlatıyorum. Ya ondan sonra o tahmin ettiğiniz soruları sormaya başlıyor. İşte motorunuzu diğer Kawasaki Z dokuzlardan ayıran bir şey var mıydı? İşte ne bileyim ruhsat numaranızı alıyor, buradaki vatandaşlık numaranızı alıyor, ehliyetinizle ilgili sorular soruyor. Bütün kişisel bilgileri soruyor. Onun dışında olayla alakalı da hiçbir görgü tanığı var mı? İşte sizin evinizin önünde bir kamera herhangi bir şey taktırmış mıydınız? Öyle bir şey var mı? Falan bir sürü şey soruyor. Evinizin önünde kamera var mı vesaire gibi böyle birçok işte sizin kendi bir görüntü kaydınız vesaire var mı falan onları soruyorlar. E, onların hepsine cevap veriyorsunuz. Ondan sonra diyor ki tamam. O andan itibaren sonra günün sonunda size şeyi soruyor. Polislerle kişisel bilgilerinizi paylaşacağız. Bu bizle paylaştığınız bilgilerin hepsini, bunlara okey misiniz? Diyorsunuz ki evet okeyim. Ondan sonra o kişisel bilgileri paylaştıktan sonra okeyim dedikten sonra ondan sonra şeyi söyler. Neyse ulusal, ulus, ülke içi ve ülke dışında motorla alakalı herhangi bir sorumluluğunuz yok diyorlar. Yani bu da ne demek? İşte motoru biri aldı, süreceklerini sanmıyorum ama sürerken birine çarptı. Ya da ne bileyim işte hız cezası yedi, bir şey oldu, birbirine bir zarar verdi ya da bir yerde görüldü, yanlış park edilmiş halde falan filan. Yani böyle şeylerle ilgili diyor ki artık sizin herhangi bir sorumluluğunuz yok. Motorun sahibi teknik olarak siz değilsiniz. Legal olarak hiçbir sorununuz yok. Onun dışında bir tek şey yapmanız lazım. Sigortanızı, e, sigortanızı durdurmanız lazım diyorlar. Ondan sonra gidiyorsunuz sigortacı firmasını arıyorsunuz. Sigortayı durduruyorsunuz. Kalan bir borcunuz sigortadan varsa işte on euro yirmi, sigortası ucuzdu zaten. Bu trafik sigortası bahsettiğim. on euro yirmi euro ne varsa işte onu ödüyorsunuz ve sigortayı durduruyorlar. Yani işlemler bu şekilde gerçekleşiyor. Ondan sonra size bir tane numara veriyorlar. Diyorlar ki işte Utrecht, benim yaşadığım şehir. Utrecht polis şubenin bilmem ne numarası. İşte herhangi bir bilgi edinirseniz siz kişisel olarak işte Instagram'a atıyorsunuz bir şeyler falan filan. Bunlarla görüşebilirsiniz. Ya da işte soruşturmanı, kovuşturmanı nasıl ilerledi merak ederseniz bu numarayla iletişime geçebilirsiniz diyorlar. Öyle bir süreç. Ee, sonrasında da işte geldim buradayım arkadaşlar. Yani olaylar bu şekilde gelişti. Umarım atladığım bir yer yoktur. Böyleyken böyle. Yani motoru aldılar, bayağı evin önünden kaldırıp götürdüler. Şimdi Şu ayrıntılara gireceğim bir ufak. Motor kilitli miydi? Motorun üzerinde disk kilidi yoktu. Zincir kilidi yoktu. Herhangi bir kilit yoktu. Sadece direksiyonu motorlarda bilmeyen arkadaşlar için böyle sola kırarsınız yatırdığınızda tamamen kilitlenme pozisyonuna. Sonra anahtarı tam bir tık daha fazla sola çevirirseniz tık diye orada bir kilitlenme olur. Direksiyon oynamaz. Direksiyon kilidi. Ama gidip de birazcık böyle şey iki tane insanın iki ucundan böyle kanıttırarak şey yapamayacağı bir şey değil. Yani böyle zorlasan çat diye kırıyorlar onu. Yani kendi sahibi olmadığı için adam zaten çalıntı mal umurunda değil. Onu kırdıktan sonra üzerine kilit yoksa motoru boşa alıp sürükleye sürükleye gidebilirsiniz zaten işin Türkçesi. İşte burada benim öz eleştirim açıkçası tabii ki çok yanlış. Yani bu kadar kilitsiz bırak, bırakmam, bu kadar etmemem çok yanlış. Buna söyleyebileceğim çok bir şey de yok. Ee, kilitlemek lazımdı. Önceki evimde çok daha fazla dikkat ediyordum bir dönem ilk başlarda. Burada biraz daha şeyden dolayıydı. Önceki evim biraz üst kattaydı böyle. Motor aşağıda kalıyordu. Hani uzaktım motora. Yatak odam da çok uzaktı falan. Burada bildiğiniz affedersiniz bakın şurası. Aynen. Burası yatak odası. üç metre sonra o cam var evin önünde. Ev küçük bir artı bir bir ev zaten. Bahçenin kendisi evden büyük. Öyle bir ev. Hani ne ben duydum, ne gölge benim odamda uyuyordu o sırada, ne gölge bir havladı bir şey yaptı. Ee, benim tahminim gayet organize bir çeteydi diye tahmin ediyorum. Çünkü benim geçen hafta brandayı birkaç saat örtmediğim falan filan zamanlar oldu. Bence böyle genel olarak böyle şehri birazcık gözeten, ara sıra dolanan, gözüne kestiren falan insanlar var. Çünkü şey riskini almazlar. Disk kilidi var mı, alarm var mı, bilmem ne var mı? Büyük ihtimalle daha önceden birileri geldi. Şöyle motoru salladı. Bir şeyler var mı? Ne oluyor? Ötüyor mu falan. Ki ötseydi büyük ihtimal şey diyeceklerdi. Abi yanlışlıkla çarptık ya kusura bakma. Ne diyeceksin ki? Yani huylanırsın artık kitlemeye başlarsın maksimum. Öyle yani arkadaşlar gece vakti motorun direksiyon kilidini kırdılar. Kaldırımdan hemen yola kadar büyük ihtimal boşa alıp e, yürüttüler. Ondan sonra da arabaya yükleyip gittiler. Öylece gitti yani biraz <laughs> biraz üzücü, biraz e, traji, trajikomik yani neredeyse. Yani şey komik tarafı nasıl buluyorsun diyebilirsiniz ama gitti. Hani can malın yongası ama aynı zamanda ölenle de ölünmüyor. <laughs> Gidenle de gidilmiyor. Ee, öyle. Yani burada ne diyeyim, bir beddua dediğim, umarım çoluğundan çocuğundan çıkar. <laughs> Motorumu çalan abi Türkçe bildiğini de sen belki de biliyorsundur. Ama aynen böyle oldu. Ondan sonra o gün ben şeyi de yaptım bu arada çalındıktan hemen sonra. İşte yanında burada fırın var, bir tane Türk bir abi işletiyor. Ona gittim dedim abi yolu gören kameranız var mı? Şurada bir dondurmacı var sokağın ilerisinde, ona gittim. Abi dedim yolu gören kameranız var mı kontrol edebileceğim? Gece on dakikalık bir zaman aralığına baksam yeterli benim için falan. Hiçbirinden bir şey çıkmadı. Ee, komşu grubuna, WhatsApp grubuna yazdım. Arkadaşlar dedim böyle böyle bir şey olmuş. Hiç duydunuz mu? Hiç sesler geldi mi? Bir şey oldu mu? Onlardan da bir ses çıkmadı. Ya işin e, şey yanı benim çok da umutlu olmama sebebim bu arada birazcık sonuç olarak toparlamak gerekirse. Çok da umutlu olmama sebebim Böyle Avrupa'da Hollanda'dan bir başlasanız neredeyse çok affedersiniz Sırbistan'a kadar, Belgrad'a kadar falan kimse size hop birader nereye gidiyorsun? Arabanın bagajında ne var? Sen kimsin? Necisin? Çok bir şey sormuyor. Serbest dolaşımın kötü yanı böyle durumlarda. O yüzden sanmıyorum ben ülke içinde olduğunu. Çünkü dediğim gibi bir tık daha nispeten çok büyük bir criminal mastermind, böyle aman Allah'ım hırsızlar çetesi falan gibi bir şey olduğunu sanmasam da belli bir organizasyon olduğunu düşünüyorum çalan insanlar tarafından. Belli bir profesyonellik olduğunu düşünüyorum. Yani gözlediklerini, baktıklarını, ettiklerini en azından belli önlemler olduğunu. O yüzden sanmıyorum Utrecht'te başka biri o motoru sürüyor olsun. Öyle bir durumda olduğunu düşünmüyorum. Yani velhasıl arkadaşlar motor gitti. Bir süre motor vlogu yok. Motor vloglarım çok sevilmiyordu da zaten bence. En çok izleyenler onlar değil. Ama yani neymiş? Hollanda'da motor çaldırılıyormuş. Benim buradan açıkçası Hollanda ile ya da Avrupa ile ilgili ya da hayatla ilgili mi dersin artık biraz daha derinleştirmek gerekirse çıkardığım ders. O kendi kafamızda yarattığımız belli görüntüler var. Avrupa vatandaşına dair, Avrupa'ya dair, yaşam kalitesine dair. Ve o görüntülerin bir kısmı diğer videomda da söylediğim gibi kesinlikle tutarlı. Kesinlikle bir yere kadar doğru. Ama o görüntülere tamamen aldanmamak da lazım. Yani burada da tehlikeli şeyler olabiliyor. Burada da kötü şeyler olabiliyor. Burada da kötü insanlar var. Ve kötü insanlar maalesef her yerdeler. Ve bu, bu hayatın bir gerçeği. Burada birazcık daha o gerçekten uzaklaşıyorsun. Çünkü günlük hayatında o kötü insanlarla çok daha az karşılaşıyorsun. Yani ne gibi Türkiye'de mesela motoruna ilgili daha temkinli davranıyorsun ya. Çünkü biliyorsun işte yan mahallede birini bıçakladığı haberi gelmiş. İşte haberleri açıyorsun, o kaynına kaymış, o bilmem ne yapmış, o camdan atlamış, o kendini yakmış falan. Böyle şeyler gördüğün için sürekli oğlum biz de götü kollayalım var diyorsun. Ne bileyim işte evine kilit takıyorsun. Motorunu biraz daha iyi kilitliyorsun. Kendine biraz daha dikkat ediyorsun. Şimdi böyle burada o fasad denir buna artık. O, o vaha oluştuğu için önünde. Hani yok ya burası böyle iyi. Genel güvenli herkes için ve herkes çok iyi gibi oluyor. Çoğunluk iyi olduğu için. Öyle bir yanılgıya düşüyorsun. Ya benim tavsiyem arkadaşlar o yanılgıya çok da düşmemek. Ee, ben bundan sonra düşmemeye çalışacağım. Biraz daha dikkatli olacağım. Bir sonraki motoru alır mıyım, almaz mıyım bilmiyorum. İlla ki motor kullanırım diye düşünüyorum. İlla ki hayatımda motorum olur. Ama bu sezon böyle geçecek. Yazın motor almayı düşünmüyorum. Bunlar da böyle arkadaşlar. on bin eurolu, on bin euroluk motoru nasıl çaldırdık? Oynat Uğur'cum. Oynattık. Bundan sonra da mümkün olunca daha sık video atmaya çalışacağım. Daha çok vaktim var artık, motora falan binmiyorum. Daha az hobim var. <laughs> O yüzden YouTube'a geri dönüyorum. Efendim bu noktaya kadar beni dinlediyseniz sağlıcakla kalınız, esen kalınız, kendinize iyi bakınız.